Ramazan ayının sadece kendi bize farz olan orucu tutmakla geçirmeyip fakir fukarayı, yoksulları, yetimleri, ülkemizde bulunan muhacirleri gözettiğimiz bir ay olmasını, dünya mazlumlarının bayrama var olan sıkıntılarını hiç değilse biraz hafifleterek, hafifletilmiş olarak girmesini dua etmemiz lazım. Ama bu duayı sadece teorik duayla bırakmayıp bunun için fiili adımları da atmamız lazım. Onun için gücü yeten kardeşlerimize çağrıda bulunuyorum. Her biri bir yetimi, bir fakiri, birden fazla mağduru, mazlumu kucaklayarak bu ayı geçirirlerse çok daha harika olur. Bugün Esed gibi, Sisi gibi, İsrail gibi yüz binlerce çocuğun canını yakan, yetim bırakan, annesini babasını katleden, çocukları öldüren, aylan bebeklerin ölümüne yol açan diktatörler duruyorken 1915 iftiralarıyla Türkiye'yi değersizleştirmeye çalışanlara karşı bu çatısı altında bulunduğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi ortak kararlı bir ses çıkarsın dedik. CHP, MHP, AK Parti birlikte bu sesi çıkardık. En azından kurumsal olarak birlikte bu sesi çıkardık. Ama HDP'nin bu sese de ortak olmaması, dün terörü PKK'yı kınayamadığı gibi bugün Türkiye ve İslam düşmanlarıyla kol kola girmesi gibi farklı ama o zihniyetten ancak bunun bekleneceği tabloları da yaşıyoruz. Bütün bunlar bundan sonra da devam edecek. Şunu biliyoruz ki Türkiye düşmanlarından, İslam düşmanlarından, Kürt sorununu çözerim gibi yola çıkıp da Kürt'ten anladığı şeyin İslamcı Kürtler olmayıp din düşmanı Kürtler ve devlet düşmanı Kürtler olduğunun netleştiği HDP ve PKK gibi yaklaşımlardan bu millet ve bu ülke adına olumlu çıkış beklemek ölü gözünden yaş beklemektir. Onun için bütün adımlarımızı buna göre atacağız. Karşımızda kimler var biliyoruz. Bu ülkenin, gönül coğrafyamızın, mazlumların düşmanlarının kimler olduğunu, katillerle kimlerin ortaklık yaptığını biliyoruz. Kimlerin de yanımızda yer aldığını biliyoruz. Mecliste şu anda hırçınlaşmış bir HDP ve hırçınlaşmış CHP'liler görüyoruz. Yaptıklarıyla hukukun bağdaşmayacağının yüzlerine vurduğu ve bunun tedirginliğini yaşayan bir milletvekili grubu görüyoruz. HDP'lilerin hepsi, CHP'lilerin de bayağı bir kısmı. Esasen Siyaset hakkı, fikir hürriyeti, düşünce hürriyeti, ifade hürriyeti boyutuyla baktığımızda dokunulmazlıkların kaldırılmaması gerektiğine dair teorik cümleleri savunmak lazım. Ama teorik siyaset savunuculuğuyla pratikte PKK'nın avukatlığının yapıldığı iki görüş yan yana. Anayasa Komisyonu'ndaki çalışmalar esnasında oradan bir şey çıkaramayacağını gören HDP'liler terörist başını öven slogan atarak bu meclisin koridorlarında yürüdüler. Onlarla birlikte bu mecliste siyaset yapmaktansa siyaseti yapmamayı tercih ederiz. Onun için dokunulmazlıklar bu meclisin gururla, iftiharla, meclisin tarihine geçecek bir iftihar tablosuyla kaldırıldığı bir karar olmuştur. Şimdi iş bizden çıktı, söz yargının. Dün dokunulmazlıkların kaldırılmasıyla ilgili yargı mensubu birisi siyasetçiler dokunulmazlığı kaldırmalıdır ya da kaldırmamalıdır dediğinde nasıl bir yanlış içinde olur idiyse bugün de bizim yargının yerine koyarak şu cezayı almalılar dememiz doğru olmaz. Ama ben meclis idare amiri olarak, Ankara Milletvekili olarak söylüyorum. Bu mecliste terörist başının reklamının yapılması, bu milletin kalbi olan meclisin kürsüsünden terörün övülmesi ve avukatlığının yapılması zorumuza gidiyor. Beklentimiz Türk milleti adına karar vermesi gereken yargı mensuplarımız Türk milleti adına karar versinler. Ya buradan terörün destek verilmemesini sağlasınlar ya da Türk milleti adına karar veremiyoruz desinler.
Peki, çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.